Ne yaptın?
24 saat dedin. Daha da olmadı. Annemi göndermişsin.
Gönderdim, evet.
Çok güzel. Çok güzel. Sen şimdi yatağında yalnız uyuyacaksın. Annem de
Senada. Bunca yıllık karım. İlk defa yatağında, evinde değil. Müsaade et de bileyim nerede olduğunu.
bir ömrü seninle geçireceğim. Ağır laftır. Bazıları altında kalır. Bazıları altından kalkar. Ben altında kalanlardanım oğlum.
Sen kendi işine bak. Her şeyi kendi kafana göre çözmeye çalışma. Bak adam orada duruyor hala. Neden lan, neden? Biri konuşuyor dedin. Herif çekti aldı paşayla emmiyi. Ne yani? Selim mi? Ha? Al ne yapacaksan.
Gel. Geç otur. O zaman bana bırak. Benim bir omzumda bir ton, diğerinde bir ton. Sen yemin ederim benim geçtiğim yoldan geçmedin. 40 yıl bu koltukta oturdun, yine de geçmedin. O yüzden bana bırak.
Yarın öğleye bitecek bu iş.
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor?
Vartolu'nun canını okuyacağım, bırak! Bırak! Geleceksen gel, gelmeyeceksen hiç oyalama beni.
Tamam, ne oluyor bir onu anlat.
Karaca'yı Ayşe'yi kaçırmaya kalktı. Aldım elinden, otele götürdüm. Ben herife sakin ol dedikçe...
Tamam, tamam. Sakin ol, tamam. Ben de tamam, sakin ol.